Burası Arpayazı Eğribucak arazisi. Vatandaş gelmiş sabah sabah burada av yapıyor. Oysa ki bura hava kapalı bir yer. Tüm ikazlarıma rağmen adamlar av yapmaya devam ediyor. Devletimiz yanımızda, ormancılar geldi. Ama bunlar ormancıların yanında da ateş etmeye devam ediyor. Yani ne hikmetse. Tam şurada da keçiler var. Dağ keçileri. Hayvanlar sığınacak yer arıyor şu anda. Bu sabah komşumuzun muhtarım araziden ses geliyor dedi, silah sesi geliyor dedi. Bunun üzerine aracımla araziye çıktım. 13 kişi tespit ettim. Bunlar il dışından gelmişler, burada kaçak av yapıyorlar. Bizim burası avlığa yasak. Yani süresiz yasak burası. Nedeni de dağ keçilerinin olması. O yüzden burası süresiz kapalı. Vatandaşa ikaz etmeme rağmen terk etmediler. Bunun üzerine jandarma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne haber verdim. Sağ olsunlar, onlar da kısa bir sürede bölgeye intikal edip gerekli işlemleri yaptılar.